Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Plants versus. Zombies oynuyoruz. Peki neden adım değişik? Abi ben yanlışlıkla bayağı geliştim sizden önce. Oynadım bayağı. Ama abi yanlışlıkla oyunu sıfırladım. Ve bizim en son videoda kaldığımız yere geldim. Arkadaşlar biz en son burayı oynayacaktık. Burası cidden eğlenceli. Şurayı siz olmadan yaptım. Burada sadece kürek özelliğini kazanıyoruz. Kürek özelliği de mesela bir bitki istemediğimiz bir yere koyduk. Onu oradan söküyoruz ama başka bir yere tekrar yerleştiremiyoruz. Hmm, komşu. E, benim adım diyor e, de, e, Çılgın Dave. E, beni arayabilirsin falan işte. Senin hiç bilmiyorum vallahi çok. Bakın abi şimdi kürek özelliği mesela bunları kaldırıyorum. Bana dedi ki Çılgın Dave bunları kürek özelliğiyle kaldır dedi. Kaldırdık. E, şimdi bowling oynayacağız diyor. Bunları atacağız. Bu biraz zorlayıcı diyor. Peki neden zorlayıcı? Çünkü abi bu, bunları patlayıcıları da gelecek. Normalde bunları patlı... Bakın abi bunu alıyorsunuz. Tamam, bunu buradan böyle atıyorsunuz. Hop bowling, hop bowling. İşte böyle. İşte böyle ya. Çocukluğum aklıma geldi oğlum. Eskiden biz böyle mahallede bowling oynamaya çalışırdık ama demir topumuz yoktu bizim, plastik top. Bakın abi bu kırmızılar tahmin edin ne? Bunlar patlıyor abi. Bunları kül edebiliyorsunuz. Bakın abi mesela şimdi bunu buraya attınız ya, bu bir süre sonra böyle sekiyor ve öbür taraflara gidiyor bak. Bu abi bir süre sonra çok eğlenceli olmaya başlıyor. Artık insanın canı hiç sıkılmıyor. Ha, şöyle. Şöyle. İkisi bir arada yapar mı? Yok, yapmıyor. Ana yanlışlıkla attık. Bak görüyor musunuz? Boşa gitti abi. Bakın abi bunları da öldürdük. Hadi. Abi bu arada cidden zor. O boşuna demedi bu zorlayıcı olacak diye. O üçünü tekte aldık. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bu arada bir geleni direkt atacağım. Geleni direkt atacağım. Gördüğümü direkt atıyorum. Bunu buradan şunlara üç tane üç tane tekte temizledik arkadaşlar. Ee, evet. Güzel temizliyoruz. Yes. Abi bu oyun harbi çok sarıyor. Aha. Aha. Aa, tehlike geldi. Tehlike başladı. Tehlike bayağı büyük hem de.
Abi siz bir gidin. Siz de bir gidin arkadaşlar. Bu arada videoyu saat on ikide atıyorum ya. Abi zaten evet, yirmi beş puanlık bir şey. Peki bu niye yirmi beş puan? Niye bu kadar ucuz arkadaşlar? Ben size hemen onu açıklayayım. Arkadaşlar bunu yerin altına koyuyorsunuz. Bu aradan bir on beş yirmi saniye otuz saniye geçiyor. Açılıyor bu. Ve bir mayın haline geliyor. Şimdi buzlu. Ben bunu da biliyorum abi. Bu düşmanları yavaşlatıyor. Düşmanları yavaşlatıyor. Ve bu çim biçme makineleri arkadaşlar buradaki bütün bitkiler yanında zombileri ezmeye yarıyormuş. Ben de daha bunu bugün keşfettim. Şöyle. Şöyle devam ki. Aha, yüz tane topladık mı? Hayır. Ama ben şuraya buna... Aha! Az şimdi sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Şimdi sıkıntıya girdik. Abi durun. Vallahi bir sıkıntıya girdik ha. Aa, şu yeni gelen şeyi kullanmayacağım. Çünkü abi onun açılması çok uzun sürüyor yani. Bir zombi şuradan gelene kadar buraya koysanız anca. Mesela bakın ben şimdi bunu buraya koyayım. Bakalım ne kadar sürede açılacak. Ee, şuradan şöyle bir tane şundan ekelim. Ana yanlış yere ektik ha. Ama kaldırırız da boşa gider paramız. Neyse abi kaldıralım. Ha. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bu normalde böyle bunu koyuyorsunuz. Bu bunu böyle uzun bir süre yiyor abi. Yani kısaca zombileri oyalama amaçlı bir şey bu. Bakın üç tane ektik. Bakın açıldı mesela. Bunu, bunu buraya koydum. Bu bunu bitirene kadar bu açılır. Bu buraya geldiğinde mayın da patlayacak. Hop arkadaşlar. Eh. Bunu da buraya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Ee, sen, sizce oyun güzel mi? Bundan seri olur mu? Ve ben bu arada söylemeyi unuttum. İkinci bölümdeyiz abi. Söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Ee, çok daldım abi. Bayağı daldık gidiyoruz. Bak abi. Bu buraya gelene kadar. Bu burada suratında patlayacak. Biliyorsun değil mi kanka bunun suratında patlayacağını? Evet. O yüzden abi ben buradan bir ayçiçeği daha kür. Bu arada arkadaşlar şu zombi istilası yukarıdaki şeyinde e, beyin olan kısımlar büyük e, son dalga kısmı. Son dalga ne zaman olacak? Aha açıldı. Bakın şimdi ona basınca bir zombi ne oluyor? Kankacığım biraz daha hızlı yürür müsün? Yani sen dede misin? Bu dede galiba arkadaşlar. Hop. Yes. Bastı ve kabum oldu.
Evet abi. Aa, bu jiletlileri hiç sevmiyorum. Bu böyle bitkilerin üstüne atlayabiliyor. Şimdi onun o atlama gücünü boşa harcayacağım, evet. Ve ona gittiğinde ölecek. Nasıl fikir ama? Tam çok zekiyim arkadaşlar. Aa bakın gene bir patlama oldu. Ve burada aha. Aha gene geliyor. Gel lan buraya. Abi lütfen açılsın o zombi gelene kadar. Ya da zombi oradayken açıl. Bir şekilde açıl kanka. Aynen öyle. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bakın bunları aldık. Şu şuraya abi çok düzensiz koymuşum bu arada. Şimdi fark ediyorum, çok düzensiz. Neyse abi hiç yoktan iyidir. Şimdi şunları bir düzene sokalım şöyle iki üçerli sıralar yapalım. Aha. Aha. Son dalga geliyor. Son dalgada ayçiçeği basacaksınız abi. Yok söylüyoruz. Hadi. Hadi son dalga. Son dalga bu. Son dalga abi. Yes. Şöyle son dalgayı bence geçeriz abi. Ne dersiniz arkadaşlar? Sence geçebilir miyiz? Of. Bak. Şuradan. Evet. Şu krallarını önce bir. Kanka sen buraya gel. Oo, oo, oo. Seni koca kafa seni. Vallahi abi kimse benim bitkilerimi yiyemez. Ben o konuda sizi uyarıyorum. Benim bitkilerimi yiyemezsiniz. Benim bitkilerimi o kadar kolay yiyemezsiniz. Ay yiyorlar. Bitkilerimi bırakın. Aldık. Ha sonunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Bu abi zaten anlatıyor yani. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bunu alacağız. Hadi bakalım. Ben bunu çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.